Merhaba astroloji sevenler. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç saat sıfır üç otuz üçte dört derece Yengeç Burcu'nda yaşanacak olan bu dolunay Propus sabit yıldızının üzerinde gerçekleşecek ve dolunay esnasında Akrep Burcu yükselip Ay haritanın yurt dışı felsefe, yüksek okullar gibi konuları anlatan alanında bulunacak. Ve Pars Fortuna Jüpiter kavuşumunda Satürn yükselen arasında bir uçurtma açı kalıbı da oluşturacak. Şimdi siz bundan ne anladınız? <laughs> Evet sevgili astroloji sevenler, ben genelde bu kadar teknik bir dil kullanmayı sevmiyorum ve bundan sonra da kullanmamaya dikkat edeceğim. Yani e, aslında bu dolunay gayet iyiyim diyor. Gerçi her ne kadar dolunay bırakmak, bitirmek, sonlandırmakla ilgili olup pek de iyi bir gözle görünmese de açıkçası ben her bitişin bırakı-, bırakışın kötü olabileceğini de düşünmüyorum. Hazır gökyüzü dolunayda işimizi kolaylaştıracak iyimser bir hale bürünmüşken sırtınızda kambur olmuş olan insanları, çıkarcıları, ahlaksızları, fırıldakları fırlatın artık hayatınızdan. Ee, yolunda gitmeyen, maddi manevi ama sizin inatla tutunduğunuz manasız ne varsa vedalaşın, gitsin. Ya tabii yani o kadar da kolaydı depremi, ekonomik krizi ve yaşadığımız acıları, kaybettiklerimizi unutmak diyeceksiniz. Elbette unutmak mümkün değil. Ama acıya tutunup o noktada kalmak başka bir şey, bırakabilmek, geçmişe emanet etmek bambaşka bir şey. İşte bu dolunay bize önüne bak, arkana bakarak ileri doğru yürüyemezsin demekti. Ardımızda bıraktıklarımıza sürekli dönerek bakmadığımız, ileri doğru yürürken her şeye rağmen gülümseyebildiğimiz bir iki bin yirmi dördün mümkün olduğunu hatırlatıyor bu dolunay. Evet, bu dolunayda gülümseyebiliriz. Sevgiyle kalın.